Afganistan burası.
Burası Afganistan'ı Tacikistan'dan ayıran Amu Derya. Ee, burada iki ülke arasındaki ticari mallar aktarılıyor. Tacikistan ile Afganistan arasında birçok ürünün ticareti yapılıyor. Ee, şu an itibariyle şekerin Tacikistan'a ve e, çimentonun Afganistan'a geldiğine şahit oluyoruz. Gördüğünüz gibi e, kamyondan e, şeker tekneye aktarılıyor ve Tacikistan'a götürülüyor. Ve Tacikistan'dan gelen çimento da burada birikilip e, daha sonra pazara sunuluyor. Aklınıza neden burada bir e, köprü yapılmıyor sorusu gelebilir. Şunu da söylemeliyim ki e, bu liman Afganistan ile Tacikistan arasındaki tek geçiş bölgesi değildir. E, bunun yanı sıra Afganistan'ın Kunduz kentinde aynı nehir üzerinden köprüyle geçiş yapılıyor. Burası e, onun yedeği gibi düşünülebilir.